Değerli izleyiciler, Spor üç yüz altmışta dans sporları konuşmaya devam ediyoruz. Dans festivalinin ardından dansın aslında kıyıda köşede kalmış önemli konularına temas etmeye çalışıyoruz. Koray Bey bir konu açmıştı, bize çiğneyecek bir sakız verdi tabiri caizse. Biz de şimdi o sakızı çiğnemeye başlayabiliriz. Ee, Koray Bey, derler ki yarışma, siz de gayet iyi duyuyorsunuz zaten. Yarışmak dansın ruhunu öldürüyor. Siz de bu görüşe katılıyor musunuz? Bir nevi reklam arasında da sizinle konuşmuştuk. Sadece yarışma, yarışma için dans edilirse, hani festivallerde ödül almak için film yapmak gibi, müzik yapmak gibi ya da belirli bir sanat e, disiplini icra etmek gibi bir hale mi gelir? Ruhu ölür, mekanikleşir mi diye düşünüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz Kemal Bey?
Ya bence e, yarışmada kurallar var ve her yarışmacı o kurallara uyarak e, performansını yapmak zorunda kalıyor. Yani bu anlamda bence e, şey var, yani kısıtlar, yani özgür, özgürlüğü kısıtlar. O anlamda olumsuz bir etkisi vardır. Diğer taraftan hani bir heyecan vericidir.
Hı hı.
İnsanlar e, coşkuyla belki hani popülaritesi bakımından e, olumlu tarafı olabilir.
Hı hı.
Ama bu da neyi yol açıyor? E, rekabete yol açıyor. Tabii rekabet de ister istemez dansın belki e, özünü ortadan kaldırıyor. Yani dansın amacını ortadan kaldıran bir şey.
Hı hı.
O anlamda e, mesela biz bu aslında biz bu organizasyonu, bu yarışmayı yapmıştık.
Hı hı.
İstanbul Dünya Salsa Şampiyonası'nı düzenledik.
Hı hı.
Buradaki amacımız şuydu. E, katılımı çekmek amacıyla yaptık. Yani aslında biraz da daha e, ekonomik.
Hı hı. E, güzel de bir havucu vardı sonuçta dünya şampiyonasının.
Evet, yani burada bir de işte Türk dansçıları da gelsin, onlar da kendilerini göstersin ve tüm yabancı katılımcılar da Türk dansçılarının ne kadar yetenekli olduklarını görsünler diye bu organizasyonu yaptık.
Kazanan Porto Rico'ya gidecek.
Ama bu tartışmaya açık. Yani bundan sonra bunu devam ettirebilir miyiz, ettirmez miyiz?
Hı hı.
Onu konuşuruz. Sonuçta performanslarla da e, yerli katıl yerli dansçılar kendilerini gösterebiliyorlar.
Hı hı hı. Peki Koray Bey, bu yarışmalar hiç olmasa, festivaller olmasa dans yine bu kadar popüler olabilir mi? İkinci sorum da bu yarışmalar daha sosyal olamaz mı? Yani yarışma temeline dayanmadan o sosyalliği yakalamak amacıyla yapılamaz mı?
Dans, e, salsa için söylüyorum. E, yani lat, sosyal Latin dansları için söylüyorum. E, bugüne kadar zaten yarışmanın yarışma ayakları üzerinden bugüne gelmedi.
Hı hı.
E, dünya çapındaki festival ve kongreler e, ayakları üzerinden bugünlere geldi. Yarışma daha sonradan eklemlendi. Yani burada buraya girmeye çalıştı. E, çünkü burada belli bir kitle oluştu. Uluslararası arenada belli bir kitle oluştu. E, burayı bir şekilde nakde çevirmek isteyen e, kesimlerin e, yaptıkları hamleler.
Hı hı.
E, bu tabii ki şey, bu kongredeki yarışmanın şeyi bu değildi. Amacı bu değildi. Yani e, Bugün evet ben eleştiriyorum. Diyorum ki yarışma e, bugünkü anlamıyla sporu, e, dansı e, şey yapar. Sosyal e, boyutunu ortadan kaldırır. Fakat en son yapılan e, Kemal Keskin'in organizatörlüğünde ya, yapılan kongrede e, kongre ayağı, festival ayağı çok baskın olduğu için yarışma e, bir tadıydı belki. E, bir e, sadece bir yarışma olarak algılanmadı aslında. E, bir desendi, bir motifti orada. E, fakat yarışmanın e, sosyalliği öldürür mü? Evet, bugünkü anlamıyla yarışma sosyalliği öldürüyor. Yani bugün baktı örnek var. İşte e, Latin Amerikan dans sporlarının sosyal boyutu ortadan kalkmış. E, bir tek şarkıyla bir yıl boyunca bir e, partnerle sürekli olarak aynı hareketleri tekrar etmenin sosyallik anlamında bir karşılığı yok. E, bu işin sosyalleşebilmesi için e, dans e, yerlerinde insanların birlikte e, hep beraber gittikleri e, dans salonlarında dans eder, edilir.
Hı hı.
E, herkesle dans edersiniz. Fakat bir kişiyle bir şarkıda dans etme pratiği herkesle ve her şarkıda dans etme, çeşitli şarkılarda dans etme pratiğini ortadan kaldırır.
Hı hı.
E, işin içine bir de rekabet girdiği zaman e, Kemal Keskin'in söylediği gibi rekabet bugün insanların e, bence en büyük belasıdır.
Kesinlikle.
E, hep bize şunu söylediler ya seksenden seksen dönemlerinde özellikle e, rekabet güzel şeydir. Yanına bir de özelleştirmeyi eklediler.
İşte doksanlar itibariyle tavan yaptı bu görüşler.
Evet. Evet. Bunun böyle olmadığını bence anlamış olmalıyız galiba.
Emperyal düzenin işe yarayacak bir düzen olmadığını anlamış olmalıyız belki de.
Evet.
Şu Latin Amerika mevzusuna gelecek olursak o da bir emperyal düzen. Yani kültür emperyalizmi ya da kültür sömürüsü Latin olarak çıkıyor.
Evet.
Latin memleketlerinden bir yerde bir şey yetişiyor. Ondan sonra sizin biraz önce belirttiğiniz gibi Birleşik Amerikalı oraya gidiyor. Onun başına belki bir şeyler ekliyor ama çok faydalı şeyler olmayabilir. Zaten özü faydalı bir şey ortaya çıkıyor ve kendi adını da koyarak Amerikanlaştırıyor ya da işte Birleşik Amerikalılaştırıyor her neyse ve böylelikle zaten bu emperyalizm düzeni de devam etmiş oluyor aslında. Bakarsanız ekleyecekleriniz var mı? Ezgi'ye mi döneyim?
Yani ben şunu da ekleyeyim. Ee, bu kongrede e, uzaktan mesela şöyle görülüyor olabilir. En sonu dans ediyorlar. Abartabilirler. Ee, işte e, nedir işte e, köçekliktir de diyebilirler. Bu böyle değildi, değil. Hatta gece hayatının bir parçası olarak da algılanıyor.
Hı hı.
Tamamıyla yanlış. Burada e, bu dans emek isteyen bir dans. Hiç kimse bilmeden kalkıp ben de dans ederim diyemez.
Ciddi bir emek sürecinden sonra siz dans edebilirsiniz. Dans ederken eğlenmiyor mu? Eğleniyor. Zaten eğlendiği için bunu yapıyor. Ama ortaya bir üretim koyduğu için de yapıyor kişi. Şimdi eğlenmek bilgi çerçevesinde yapılıyorsa başımızın üzerine koyar taşırız.
Hı hı.
İşte dans da, salsa da hem sosyal olması bakımından hem kökeninde evrensellik, barış olgusunu barındırması bakımından hem de bilerek eğlenmenin e, olmazsa olmazı bakımından çok önemli.
Hı hı.
Bu yüzden sahip çıkmamız gerekir. Buna da nereden sahip çıkacağımızı ortaya koymamız lazım. Şimdi Aytunç Hoca benim çok sevdiğim bir arkadaşım, çok iyi bir arkadaşım. Biz bunu kendisiyle de konuşuyoruz. Spor olarak algılanmasını aynı demin tarif ettiğiniz gibi algıladığından da eminim. Yani bedensel e, disipline e, olmasından dolayı.
İhtiyaç duyar. Evet, evet.
Fakat şunu ortaya koydum. Bugün spor anlayışına e, denk düşer mi dediğimiz zaman muhtemelen e, burada hemfikir olacağımızı düşünüyorum.
Tabii. Hı hı.
Yani sosyalliğini devam ettirmek, sanatsal e, gücünü üzerine koymak anlamında e, bugün spor anlayışının ortaya koyduğu yarışmayı reddetmemiz gerekir.
Doğru, yani tabii Aytunç Hoca'nın kazandığı ünvanları da düşünecek olursak bunların hepsi de yarışmalarda geldi. Bir nevi bir özgüven de insana at-, aşılamış oluyor. Tamam, eşyanın doğasına bir darbe vurduğu kesin ama bir yandan da kariyer basamakları açısından da bir şekil, bir şemal vermiş oluyor. Yani dünyanın en iyi salsacısıyım diyebilmek için onun bir organizasyonunda olması gerekir diye tahmin ediyorum. Ben biraz Aytunç Hoca'nın e, dilinden konuşmaya çalışıyormuşum gibi hissettim. Onun için ben onu savunmayı bırakıyorum kesinlikle. E, Ezgi, sana sormak istiyorum. Sen çok kısıtlıyor musun? Ya insan e, içinden gelen e, bir güdüyü, dans güdüsünü sporla harmanlamak durumunda tabii ki ama bunu yaparken kendisini çok kısıtlamak zorunda kalıyor mu? Ya sen içimden çok daha farklı şeyler geliyor ama bir şekilde bunu bu kalıba uydurmak zorundayım diyor musun?
Yani ben e, yarışma bazında eğer bunu soruyorsanız, yar- yani daha önce yarıştım da ve gerçekten çok kısıtlandığımı hissettim. Dans ettiğimi hissetmedim. Orada tamamen e, bir rekabet içinde hissettim kendimi. Hani kazanmak zorundayım, işte rakiplerime karşı sanki bir savaş veriyormuşum gibi bir his diyeyim.
Hı hı.
E, dans barış içindir, hani savaş için değil ve bence yarışmalar e, dansı bir barış sanatı olarak değil de sanattan koparıp bir yarışa ve savaşa sürüklüyor.
Bir metaya, bir metaya sürüklüyor sanki.
Bu yüzden evet, aynen öyle.
Sen de büyük emek veriyorsun. İki yıldır yanılmıyorsam dans ediyorsun değil mi?
İki buçuk yıl, hani üç yıl oldu gibi, evet.
İki buçuk yıldır dans ediyorsun. Tabii jimnastik yaparken de dansın altyapısını mı hazırlıyordun? Küçüklükten beri dansçı olmak isterdim, onun için jimnastik yapıyorum dersen yani gerçekten müthiş bir plan yapmış ailende sen de diyecektim ama.
Yok, hayır, yok, öyle bir şey değil. <laughs> Ee, dansa ben e, dört yıl önce ilgi duymaya başladım.
Hı hı.
Fakat yani üç yaşımdan beri kendi kendime dans ediyorum. Otelde e, hani animasyona falan da çıktım, dans ettim üç yaşımdan beri.
Bana deli diyorlar bazen diyorsun. Hı hı. Hı
İlk animasyon tecrübemi üç yaşında yaşadım.
hı.
Ee, Yani son üç yıldır, Ay- ya ben Adana'da yaşıyordum aslında.
Hı hı.
Ee, Aytunç Bentürk'ü tanıdıktan sonra İstanbul'a gelmek ve dansçı olmak istedim.
Harika.
Dans, yani İstanbul'a gelme sebebim dans. Dans için şehir değiştirdim.
Aytunç Hoca da mihmandarın yani.
Evet. <laughs>
Hı hı. Harika, tabii bir emek süreci gerekiyor. Büyük bir emek süreci gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, sen birazcık şu antrenman programından da bize bahseder misin? Sonuçta ileride rekabetçi bir dansçı olmayı planlıyorsun. Rekabetçi dansçı demek de aslında şu anda büyük ihtimalle Koray Bey bana kızıyordur bu tabirim yüzünden ama yani sonuçta bir şampiyona varsa ve bu düzen böyle kuruluyorsa keşke sistem düzen değişse ama değişmeyecekse de ona ayak uyduracak bir durum olacaktır diye tahmin ediyorum.
Rekabetçi değil. Kesinlikle. Ben herhangi bir şampiyonaya girmeyi kesinlikle düşünmüyorum. Rekabetçi bir dansçı olmayacağım.
Harika.
Ee, kongrelerde dans etmek, Latin gecelerinde dans etmek, e, kendi stüdyomda dans etmek. Odam zaten dans stüdyosu. Yani müziği duyduğum her yerde dans ediyorum. Ve keyif için dans ediyorum.
Kapı gıcırtısına oynayan bir kızımız var dedik.
Evet, kapı gıcırtısını <laughs> oynuyorum.
Olur. Kemal Bey, bu konuyla ilgili eklemek istedikleriniz var mı? Dansla, yani daha doğrusu dansın ruhuyla, doğasıyla ilgili söylemek istedikleriniz varsa alayım.
Ya bununla ilgili e, şimdi dışarıdan baktığın zaman yarışmayı izlemek insanlara daha heyecan verici geliyor. Yani bir rekabet var, birisini destekliyorsunuz.
Hı hı.
Zaten programları da popüler yapan o. Ama tabii e, sonuçta dansçılar için durum farklı. Yani bunu yaşayarak gördüğümüz için o anlamda yani arkadaşlara katılıyorum bu konuda.
Hı hı. Öyle bir şey ki Koray Bey, siz de duymuşsunuzdur. Bostancı'da bir dans gösterisi vardı ve e, nasıl anlatayım, karşılıklı dans performanslarıyla işte birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışan dansçılar konseptiyle Aytunç Hoca'nın yine organizasyonuyla yapılmıştı. Oldukça büyük bir etkinlikti. Belki dansçılar memnun kaldılar ama bu memnuniyet hani onların başını döndürmüş olmalı ki danslarına, e, danslarının doğasına aykırı bir şeyler olduğunu orada unuttular. Siz ne dersiniz bu organizasyonla ilgili?
Ya işte şey, o bir e, arenaydı.
Hı hı.
E, şimdi kötü niyetle yapıldığını e, düşünmüyorum.
Hı hı.
Ya tanıdığım insanlar çok iyi niyetle yapıldığını da düşünüyorum ama e, biraz galiba artık şeye, e, işin derinlemesine gir- girmemiz lazım. Yani dansı hangi formatta biz insanların önüne koyuyorsak insanların diğer e, alanlardaki yaşantılarına da tesir ediyor. Şimdi siz eğer dansı arena, ring, e, işte o İngilizce battle tabiriyle e, çerçevelerseniz insanların oradaki agresif ve birbirlerine belli oranda alt etme e, duyumlarını, hislerini e, günlük hayatta pratize etmelerini sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Dedik ya spor günlük hayatı ve işte hayatın bir benzetim modeli. Yani ok daha iyi adam, daha iyi e, okla e, düşmanıma alt etmenin e, önceki idmanıdır okçuluk tarihte.
Hı hı.
Yani şimdi battle'da ben hayatta e, işte arkadaşım dahi olsa alt etmek için elimden geleni e, yapmanın provası haline dönüşebilir.
Hı hı.
Bu işte karşılıklı ringde, yani dansı ringe almamalıyız. Alamayız. Yani dansın e, kendi doğası buna izin vermez.
Hı hı. Hiç, hiçbir sınırlamaya ihtiyacımız yok diyorsunuz.
Zorlama olur. Ya, ya özellikle bunu e, şey yapmamız lazım. Ya umarım bir daha tekrar olmaz.
Dileriz istediğiniz gibi gerçekleşir. Eğer doğasına da bir zararı dokunacaksa diyelim. Zaten e, uzun uzadıya anlattığınız bu konuları da. Şimdi yine bir reklam arası verelim isterseniz. Bizim de maalesef böyle bir gerekliliğimiz var televizyon sektörünün. Muhabbeti ben de bölmeyi istemezdim. Oldukça keyifli gidiyor ama reklam arasının ardından tekrar devam edeceğiz. Ve bekleyin, Ezgi Zaman'ın performansı da gelecek.